Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither io oynayacağız. Oyuna geçelim. Oyuna başladık arkadaşlar. Bu oyun böyle yılanlarla diğer büyük yılanları öldürmeye çalışıyorsunuz. Yani yüksek sıralamaya girmeye çalışacağız. Büyük bir yılanı öldürdük. Oo, bunu da öldürdük. Şimdi bu oyunun mantığı arkadaşlar, böyle rakipleri etrafını sarmaya çalışıyorsunuz. Oo, küçücük balığı arkadaşlar. Ama sıkıntı yok, devam ediyoruz. Evet, çok büyük yılan hemen öldü bizi. Yani niye öldü ben de anlayamadım ama güzeldi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurmuştum. Çok pardon. Şimdi yeniden devam ediyoruz. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Yaklaşık 4 dakikadır oynadım, boşuna gitti.
Kafa kafa değil ki abi, direkt direkt. Ha? Ama vurmasın kafaya. Olmadıktan sonra. Tamam,
Öf, yine öldük arkadaşlar ya. Bu oyunda çok reklam var, o yüzden oyun değişti. Yeni oyunumuzun adı Pizza. Güzel, burada pizza yapıyorsunuz. Böyle tarifler veriyor. Siz de o pizzayı yapmaya çalışıyorsunuz.
Böyle siparişler alıp hemen satıyorsunuz. Pakete sarıp müşteriye veriyorsunuz ama iki tanesi. Hemen ikinciyi de verdik. Bu oyun daha keyifli bence. Beğenirlerse bahşiş de veriyorlar. Böyle pizza yapıp hemen veriyorsunuz. Burada sağ sol üstte müşterinin mutluluğu gözüküyor. Orayı da %50'nin aşağısına getir. Son siparişlerde bitireceğim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Pizzamızı beğenmedi. Sıkıntı yok. Ve burada da videoyu bitiriyorum. İyi günler. Bay bay.